Freddy.
Dostlarım selamlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Sina çölündeyiz ve medik silah olan Mondragon dürbünlüyle oynamaya çalışacağız. Hadi bakalım başlayalım.
We have taken objective Edward.
Şu D'yi falan alalım. Şeyi bana verin ya. Komutayı ben alabilir miyim?
Taken objective Duff.
Lan lan geliyordum lan. Niye kalkıyorsun oğlum? Direkt space abanmayın arkadaşlar. Biraz bekleyin. Yakınlarda sağ altta medik falan görmüyorsanız azıcık bekleyin. İlla ki geliyorlar. Gelmezse kalkarsınız. Zaten oyuna başladı. E, kalktığınız zaman da belli bir saniye bekliyorsunuz. Boşa beklemek ya, orada bekleyeceğinize yerde bekleyin, daha mantıklı olur sizin için.
We have taken objective Charlie.
Bu daha böyle bir bilgi olsun. Ne oluyor? C'yi çekiyorlar. Bu C'ye araba mı geldi? O araba biraz bizim için sıkıntı olabilir. Kalabalıklar içeride. Aldım bir gözcüyü.
We have lost objective Charlie.
Azıcık biraz aşağı arkalardan falan ilerlemek lazım ya. Çok dipte kalırsam öldürürler. Elimdeki de yani öyle tekli sıkan bir silah olduğu için fazla yaklaşamıyorum. Allah, özel asker geliyor, kaç. Şunu bas bakayım bir. Tamam, dur şurada. Usta ne yapıyorsun? Vallahi patlatamıyorum seni. Kaçtım vallahi bu sefer. Hadi bakayım, iyisin yine. Çatıya falan mı çıksam ya? Gelen var. <laughs> Kolum <laughs> kolumu evde bırakmışım. Allah'tan adam gözcüydü, vuramadı bize. Hala gelen var. Lan sapladı bu sefer ya. Bu sefer kurtulamadık. Kendi bombasına oturdu galiba adam. Lan oğlum adam yolumu tıkamış.
A flamethrower kit is available near your location.
Şunu ver bakayım ya. Ben bunu alayım, bir şeyler deneyeceğim. Hacı beni götürebilir misin? Arabaya binebiliyor mu ya bununla? Arabaya binebilsem güzel olurdu. Beni götürürdü. Ha, topçu kamyonuymuş galiba. Onda maalesef tek kişilik yer var. Başka da binilmiyor. Şu evlere doğru gidebilirsek eğer, evler biraz bize siper falan olabilir. Burada şu anda çok açıkta geziyoruz. Geliyor biri. Biri şurada bir yerde geziyor. Usta neredesin?
We are losing objective
Ne oldu lan? <laughs> Nasıl kaçıyor? Hacı D'ye, D'ye gidiyor. Vallahi D'ye girersem ben harcarlar beni.
Gel bakayım. Öldü mü lan o adam? Vallahi öldü. Tank var ya yine. Şu tanklar bize çok sıkıntı çıkarıyor. Hacı aç bakayım o kapıyı.
We have lost objective Duff.
Aha ileride ileride şu şurada mı? Bir ileride mi? Hayır ben ben korkma. Bir ilerideki ev, evdeymiş adam. Ya da çatıda mı acaba? Bilemedim. Şöyle bir girelim bakalım oraya. Hacı çatısında galiba buranın. Geliyorlar. Gelmeyin lan. Yakarım valla. Hop. Şiş kebap, haydi bakayım görüşürüz. Var mı başka? Gel hacı gel. Canımı yaktı. Bize can lazım. Şu an elli can kaldı ya. Çok hoş bir şey olmadı bu. Hacı ben şöyle bir geçebilir miyim? İleride iki kişiyi görebiliyorum haritada. Şöyle evlerden evlerden gitmeye çalışacağım yanlarına doğru. Ha gidiyor biri. Ulan adamla aynı anda atladık. Haydi be. Birini öldürebildik. Çok açıkta kaldık ya. Adamla <laughs> beraber aynı anda atlayınca bir şey yapamadım. Hacı ne yapıyorum burada? Bizimkiler A'ya sarkmaya çalışıyor. Güzel. Böyle arkadan arkadan biraz yer alabilirsek iyi olur. Ben şöyle ineyim mi ya? Ben yavaştan B'ye gideceğim. Adamlar A'dan ya da B'den doğacaklar. Gidelim savunalım, bir şey yapalım. Tam siz halledersiniz orayı. Yalnız şuradan geçerken biraz dikkatli olmak lazım. Tamam aldım. Şuradan da gelebilirler hemen B'den doğup. Bu tarafa doğru gelmeye çalışabilirler. Araba bizle geliyor. Güzel. Dayı sıkmadan gel. Adam varsa sık bak, beni de heyecanlandırıyorsun sonra. Gir bakayım. Aa teçhizat çıktı.
A sentry kit is available.
Hacı burada adam var mı? Yok. Ya dayı bırak. Bırak ben alayım. <laughs> Hayda. Hiç yakıştı mı şimdi sana? Neyse al bakayım, seni destekleyeyim.
La kim patlattı onu?
Aha, sana bir sıhhi yardım.
Bizim arkadaşlar nereye kayboldu? Burada öldüler. Bunları kaldıramıyoruz mu ya? Allah geldi arkamdan. <laughs> Tesirli bomba güzel. Adam Kobe gibi attı vallahi suratımıza. Hacı gidiyor gidiyor. Lan ne oldu adama? <laughs> Adam <laughs> adam uçtu. Adam nasıl uçtu? Neyse. <laughs> O güzel uçtu. Şurada mı lan adam? Hacı hiç değmedim be. Tam karşımdaki evde bir kişi var. Yedi bir tane otuz sekiz vurdum elemana. Geliyorum lan. Vurdular galiba, aynen öldürme yardımı dedi. Hacı sana gelebilirim ha, bekle.
Seni tedavi edeceğim.
Burada düşman yok gibi. Kalk bakayım.
Yaralanmışsın. Seni tedavi edeceğim.
Hacı D'ye gidiyor ha. Oy.
Sıhhi yardım çantası, tedavi ol.
Hacı dikkat et. Sıkıyorlar oradan.
We have lost objective
Allah. Ya oğlum enkazda kaldık be. Adamlar ne var ne yok üstümüze oynuyor vallahi. Atlı gidiyor. İndirdim vallahi atlıyı. Hala ama C'de eleman var. Hala var mı? Var. Şuralardadır ya onlar. Usta ben gitsem mi ki ya? Tam karşıda. Şurada bir yerde elemanlar var. Lan şş, bir daha çıkar bakayım. Iskaladım yanlışlıkla. Hop. Uçak geçti üstümüzden.
Sıhhi yardım çantası, kullan bunu.
Hacı geliyorum işte. Niye basıyorsun ya? Biz boşa mı geliyoruz arkadaş?
Objective Charlie.
Yine öldük. <laughs> Ha, bizimkiler yine bir arkaya sarkmışlar valla. Gelen var. Lan çıkamıyorum, takıldım. Ay sen mi bağırıyordun yoksa? Çektik burayı, ben yavaştan yine gidiyorum. Şu B tarafına doğru.
Temiz gibi arkadan ya doğabilirler, belli de olmaz. Hafiften kontrol ede de gidiyorum da şuradan da bakmak lazım. Buraya da geliyorlar çünkü. B'den doğmuş olabilirler. Gel abicim.
Sıhhi yardım çantası.
Dayı vuruyordu vallahi. Bir tabanca mermisine bakardı.
Şu sıhhi yardım çantasını al.
A'ya girdiler.
Onların askerlerinden birini görüyorum.
Şöyle ben A'yı savunacağım ya. Bir kişi geliyordu buraya doğru ama nereden geliyor? Şunun arkasında, o tarafa doğru gideyim mi be? Geldim dostlar, neredesin? At geziyor.
Orada bir...
Aldım vallahi son anda. Aa, bizim atlı geziyormuş, güzel. Şu B'yi vermediler ya.
Sana sıhhi yardım çantası.
B'ye bir daha gidelim bakalım. Bak doğmuyorsunuz değil mi lan? Kontrol ediyorum şimdi, kafama geçirmeyin ha. Yine şöyle yukarıdan gidelim.
Orada bir makinalı tüfek var. Hücum kıtası askeri görüldü.
Ulan iki tane mi değdi? Bekle lan, geliyorum bir daha. Nereye kayboldun? Dayı. <laughs> Bak hiç yakışmıyor. Arkadan vurmaya. Şuradaki eleman nereye kayboldu ya? Yatıyor mudur orada? Ulan scope açmayınca da ne kadar dengesiz gidiyormuş. Adamların tanklı mı geldi? Topçu kamyonu geliyor.
Dikkat eyleyin.
Yavaş yavaş temizliyorum vallahi böyle. Giremiyorum da. A'yı alıyorlar.
Halfway there, we have the upper hand.
Kamyon alıyor galiba. Ha şurada bir eleman var. Hop biri sıkıyor. Şöyle ben yavaştan geçebilir miyim köşeye? Arkamdan sıkıyormuş. Bekle bir can tazeleyeyim.
We have lost objective Apples.
Lan smoke at. Arkamdan da biri geldi ya. Arkada da ses kafamı karıştırdı vallahi. Hacı şu, şu eve bir daha bakacağım ya. Beni öldürdükleri yer orası. Bak hala iki kişi falan var orada.
Lan dur lan, bıçak atacaktım adama. Ulan bir şey daha var orada. Patlattılar, güzel. Kalk bakayım.
Yaralarını tedavi edebilirim.
<laughs> Adamı bir daha o tuttu. Bıçakladı adamı bu sefer.
Sıhhi yardım çantası. Tedavi ol.
Hacı gelen mi var buraya?
Aha! Sıhhi yardım çantası.
Vallahi bir ses duyuyorum. Oy. Haydi bakayım kardeşim. Görüşürüz. Haydi bakayım seninle de görüşürüz. Tuzaklı bomba koydu buraya. Oğlum hala geziyorlar burada. Ne kadar kişisiniz? Haydi oğlum. <laughs> Burada doğuyorsunuz mu burada? Ne yapıyorsunuz oğlum? Herkes burada geziyor. Ne oluyor kardeşim? Beni indir bakayım. Orada bir şeyler dönüyor. Şuradan bir yerden bir şey attılar. Tamam, aldım onu. Yakınlarda bir düşman var. Nerede o eleman? Vallahi adam kaçtı ya.
Seni tedavi etmemi ister misin?
Yakında bir yerdeydi ama göremedim. Şuraya bir çıkalım bakalım tekrardan. Göremiyorum. Allah, araba geliyor. Hacı siz indirirsiniz bak, az canı kaldı.
Düşman gözcüsü görüldü.
Oğlum değmedi lan adama. Dur lan dur, benim yakında adam var. Yaraladım onu da. Öldü. Bir kişi daha vardı orada. Vallahi sesini duydum elemanın.
Sıhhi yardım çantası.
Dur sana geleyim kaldırayım.
Kullan bunu. Yaralarını tedavi edebilirim. Senin için sıhhi yardım çantası.
Yavaş yavaş alıp alıp kaçıyoruz, alıp alıp kaçıyoruz. Buraya tank geldi mi?
Senin için sıhhi yardım çantası.
Arkada tank mı var? Ne var? Bir şey var. Şuradan çıkacak biri galiba. İçeri girdi çünkü o.
Bir düşman gözcüsü görüyorum.
Şş, kafayı çıkar lan.
Sana sıhhi yardım çantası. Düşman makinalı tüfeği.
Kafayı görmedim ya. Değmedi kafaya. Çok uçta kaldı adam. Arkadaş buraya sıkıyor biri.
Şu sıhhi yardım çantasını kullan.
<laughs> Oo, <laughs> yine oğlum ne kadar kalabalıksınız ya. Usta adamlar E'ye doğru geliyor. Dayı senin mi? Seninmiş.
We have taken objective Duff.
Neye bakıyorsun lan?
Düşman sıhhiyeci tespit edildi.
Onu da aldım. O arkada ama şurada iki üç kişi falan geziyor. Yavaş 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 yavaş. Bir kişi geliyor mu buraya? Gelmedi. Şuraya girdi. Burada sıkışıp kalmış gibi hissediyorum şu anda kendimi. Allah.
Aha! Sıhhi yardım çantası.
Şuradan ben bir daha çıkarsam yine vururlar galiba beni. Kaçırdım onu.
Düşman gözcüsü.
Yat bakayım aşağı. Hacı oradalar oradalar. Şurada adamlar. Tepenin arkası. Tam tepe geliyor be. Oo, ta şeyden sıkıyor. O köprü gibi yerden sıkıyor. Ben şu arkadaşlara bir gideceğim, dayanamayacağım. Çıkarsın sen şuradan. Gel bakayım buraya. Haydi kardeşim. Görüşürüz. Lan geldim, adamları temizlediler be. Tekrardan eski yere dönmeye çalışalım. Eski yer fena değildi. Bak ya, ta şuradan sıkıyorlar bize.
O tarafta. Maskeli.
Dayı bizim eleman mı var burada? Değilmiş. Hele diyorum bir ses var burada. Uy, bir düşman daha varmış. Oğlum dört kere bu adam ölmüşüm.
Objective Duff.
Öldürdüler ama o da olur, fark etmez. Ay beni şurada bir indir bakayım. Ne geziyorum burada? Burada arkadaşımız ölmüş. Nereden vurdular acaba?
We have lost objective Duff.
Şunu patlatalım. D'yi alıyorlar. Ben şuradan bir D'ye bakabileceğim bir yer bulabilirsem daha güzel olur. Lan dayı korkuttun beni. Çık bakayım, şurada vardı ya. Ha, burası bizim yer zaten.
Aha, düşman sıhhiyeci.
Aldım bir kişiyi daha. Atla git bakayım buradan. Kamyon var ya. Kamyon biraz sıkıntı.
Bakın, sıhhiyeci.
Nasıl be? Adamda da Mondragon varmış. Adam daha güzel kullandı valla. Çok fazla öldük ya. Güzel vurduk, fena vurmadık da.
İstersen o yaraları tedavi edebilirim.
Ama çok da fazla öldük. Seni kaldırayım mı?
Kendinize dikkat eyleyin.
Atamadım lan şeyi.
Atıyorum. Çabuk olun. Yaralarını tedavi edin.
Haydi bakayım.
Aha, sana bir sıhhi yardım çantası.
Dayı bir dur. Onu da aldım. <laughs> Onu da aldım gider ayak. Ulan arkamdan gelmiş be. Hadi bakayım bit oğlum. dokuz yüz doksan sekiz olduk. Fena değil ya. Başa baş bir mücadele oldu. Ve zafer. otuz altıya on dört. Çok fazla ölmüşüm. on dört kere ölmek bana hiç yakışmadı ama otuz altı da bence güzel bir kill sayısıydı.